Merhaba arkadaşlar, Sakarya Üniversitesi Pedagojik Formasyon Koordinatörlüğü olarak size sistemimizi tanıtmak istedik. Bu sistemde fotoğraflarınızı daha önce yükleyebilirken silemiyordunuz. Şimdi size fotoğraf silme ve tekrar yükleme yetkisi verdik. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk önce yüklemiş olduğumuz alanda nüfus cüzdanı foto sil ve tekrar yükle seçeneğine tıklıyoruz. Bize nüfus cüzdanı fotoğrafını tekrar yüklemeniz için silinecektir ibaresinden sonra nüfus cüzdanı fotoğrafını sil butonuna tıkladıktan sonra o alandaki fotoğrafımız siliniyor. Ardından tekrar alan yenilerek sizden nüfus cüzdanınızı tekrar yüklemenizi istiyor. Aynı şekilde tekrar yükleyelim. Örnek bir resim seçiyorum şimdilik. Nüfus cüzdanı fotokopimiz başarıyla tekrardan yüklendi. Nüfus cüzdanı fotokopisine dikkat edilmesi gereken iki tarafta, yani arka ve ön tarafı tek bir sayfada olarak fotokopisini çektirip bu alana taratıp yüklemeniz gerekmektedir. Diploma fotoğrafından iki haneli olanlar diye soruyorlar. İki arka ve ön yüzünü yüklememiz gerekiyor mu diye soranlara ise diploma fotokopisinin ön tarafını yüklemeniz sizin için yeterli olacaktır. Ön kayıt için. Asıl kayıtta sizden bunların aslını isteyeceğiz. Belirtilen tarihlerde. Ardından transkript fotokopisinde üç sayfa olanlar var. Transkript fotokopisinde üç sayfanın son sayfasında olan not ortalaması bizzat görünen yeri yüklemeniz bizim için yeterli olacaktır. Çünkü ön kayıtta belirtmiş olduğunuz ortalama ile transkribinizdeki ortalamayı kontrol etmemiz gerekiyor. Diğer türlü üç sayfanın üçünüze de yüklemesine gerek yoktur. Diğer bir taraftan biz belgenin kontrolünü yarın akşam saat beşte hepsini bir anda kontrol edeceğiz. Kontrol edildikten sonra size resmi sayfamızda bunun duyurusunu yapacağız. Şifresini unutan arkadaşlarımız ise bana özelden T C kimlik numaralarını ve ad soyad, kazandığı bölümü yazdıklarında biz onları kontrol edip size tekrar şifre göndereceğiz. Bir noktayı tekrar ediyorum. E, zaten asıl kayıtlar yapılıyor. E, bu belgeleri biz internet üzerinden siz Sakarya'ya gelmeyin diye internet üzerinden alıyoruz. Elden bizzat ön kayıt için almıyoruz. Sizden daha sonra bu belgeleri elden teslim etmenizi isteyeceğiz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur.